Sağda bir ikili var. Başka göremedim.
Gelenler var bu arada.
O var. Ya en az 6-7 kişi var.
Abi Hüseyin niye bakta kaldı lan bu paraşüt böyle?
Ne bak o?
Sen sıkamadın bakta.
Yo.
Abi ben kullanıyorum ya ondandır. Önde ses var. Sinan abi orada yanında ses var.
Biliyorum burada iki kişi var yanında.
Karşıya geçtim bu arada.
Silahım yok, silahım yok.
Benim de silahım yok Sinan abi.
Ben de
Dur acele etmeyin abi siz.
İşaretlediğim ev var bu arada, dikkatli olun şurası.
Adamın canı az olmuş adam bombaya.
Sinan nerede adam var?
Altındalar.
İki kişi var altında.
Allah.
Sinan abi benim burada var sol olarak ha. Sol.
Sinan abi ateşle oynama Sinan abi.
Bak burada biri, bak biri burada.
Öldü.
Bak tam şu köşede, dikkatli olun ha.
Bir daha işaretliyor. Sinan abi.
Abi canı bir İsa, görüyor musun şu duvar dibindekini? Tam gözümü kaşıyacağım zaman mı eve geçersem ya.
Sinan gördüm adam çatı çıktı. Sinan abi çatı çıktı adam.
Bir baygın.
Oynayalım oraya abi. 3 katlı değil mi Hüseyin?
Evet.
Oynaysa bloklama.
Bomba atayım Sinan, bomba atayım, bomba atayım.
Bloklama.
Dur dur, bomba atıyorum.
Bekle bomba atsın bekle. Tamam.
Bekle nereden de pusmuyor galiba.
Çatıda çatıda.
Biraz yedi, yana eve geçti, yana eve atladı, yana eve atladı.
RPG.
Öldüler mi?
Öldüler.
Benim bura var. Şura.
Tamam.
Teksin gösterme bile.
Abi pek.
Göstermiyorum abi de.
Aa, bomba atayım.
Şu sol bölüm de var.
Boost var mı bunlarda hiç? Boostunuz var mı?
Bende var benim.
He enayi şurası.
Al abi attım buraya Sinan abi. Bir tane bundan attım, bir tane bundan attım.
Oo sislemişler solumu benim.
Bekle Arda.
Bir baygın daha var şu bölüm.
Boost'tayım ben.
QRM ekibi mi?
Boost'tayım.
Anladım abi.
Nerede var adam şu an, nerede?
Şu bölümde bir daha var büyük ihtimal. Lan abi kim randevu atmış bana? Şu bölümde bir daha var abi. Ha bak sis attı.
Bir kişi benle geçsin.
Arda arkada bot var.
Bot.
Vur abi, vur vur.
Yok, görüş açım yok.
Önündeki eder, önündeki eder, önündeki eder.
Benle gelen var mı beyler?
Sinan abi bekle Sinan abi geliyorum.
Aa bomba çekti enayi.
Sinan abi 60 metre 2 saniye bekler misin?
Ben kilimi çektim abi.
Bir baygın.
<clears throat>
Diğerinin canı yok üst katta.
Burası da ağır, dikkatli olun.
İkisi de dolu abi. İki ev de dolu, önümdeler. Hem sağ var hem sol var bak. Şurası dışarı çıktı.
Bir dakika önümde.
Aynen dışarı çıktı o Sinan abi. Helal, burası kaldı. Tek büyük ihtimal bu odada bekliyor. Şurada. İki kişilermiş, Allah kahretsin.
Burada. Bir dakika.
Bu evler Sinan abi. Bir baygın daha var.
Oynuyorum.
Odadalar. Korurum sizi buradan biraz. Helal.
Elinize sağlık. Oğlum burası balkonlu mu lan? Kilise mi?
Balkonlu balkonlu, şurada balkonlu. Lan arkada Toros mu?
Ya iki kişiyi orada bırakabilirdin aslında.
Abi bu tepeden ne zaman oynuyorsak.
Burası iyi ya bence.
Alttan araba geçiyordu bu arada, solumuza gelebilir Sinan abi.
Bir baygın.
Beyler şurası. Dur dur. 3 ekip var. Gel gel. 3 ekip var. Gel gel. Arkalayacağız hepsini. Gel gel gel. Seri gel. Bakın tam şu anda tam sağımızda şu an adamlar. O dediğim yeri unutmayın.
Eğimdeler evet.
Bak gördünüz eğimde. Aldınız onların hepsini.
Abi çok.
Ne adam önüne bakıyordu.
Yat abi. Yat yat.
Oo İsa, afiyet olsun kardeşim.
Bomba gelecek buraya ona göre. Yakın durma. Arabayı isteseniz de çıkacağız.
Arda 350 tane 0.45'in niye var kardeşim?
Sorma. Ben de bilmiyorum.
<laughs> Tamam.
Çıkıyoruz hadi.
Ne sen sor ne ben sorayım.
Lan bir baygın yaptım. Etrafındaki benim baydı.
2 baygın mı?
İki bay.
Şunu çekeyim mi?
Bomba geldi. Kanka oynayalım Sinan.
Gel benimle.
Yanıma attım.
İyiyim var burada.
Sağda abi.
Arkadaşı yanmış.
Blade çok açıksın.
Buggy'ymiş.
Arkandayım Hüseyin.
Solda.
Üst kattı.
Hüseyin dur. En üst merdivene bomba attım.
Ne yapıyor?
Molotov attı, molotov attı Sinan abi, molotov.
Ben bunlardan değilim abi. Lan canım bir. Heh tamam öldü.
Bitti mi?
He.
Aynen abi. Molotov var.
<laughs> Adamın atladığı yeri görmeniz lazım. <laughs>
Sinan abi burada elle çekiyor böyle sağ.
3 ekip vardı ha burada, 3 ekip.
2 değil miydi?
3 ekip vardı. Bir ilk bizim vurduklarımız. Bir de arabayla sonradan bir kişi daha geldi. Onların ne olduğunu bilmiyorum. Bir de bu evdekiler.
Oğlum 7.62 yokmuş ya lan.
Ben şu boost'u fulleyim ben ya.
Adamlar loot'a doyamadı ya.
Daha yeni loot'a gelen ben bunu beğendim.
Oğlum ben 5. kile nerede aldım lan?
Benzin var mı Hüseyin?
Yok kanka.
Var bende var.
Var var mı?
Aha level 2.
Ama çift 550 M4 var bende.
İsa var mı sende?
O yüzden alamam.
Şurada benzin var, alsanıza.
Nerede abi, ben alayım gelin.
Çift M4 var bende.
Ekmeğindesin Arda.
Eyvallah.
İkinci benzin de aldım Sinan abi, lazım olur. Mermi bıraktım sana.
Adam.
Geldi adam ya.
Bu arada bu arabaya 2 tane benzin bastım, 3 tane şimdi var, eyvallah.
Arabada MK sıkacağım. 3x. Mükemmel.
Oyun da mükemmel.
İsa o Rozhok'tan aşağı inerken Sukul'un içindeki odaya attığım spreyi hatırlıyor musun kardeşim hala? Sen uy diye sevinmiştin. Arda abi ne yapıyorsun falan.
Hiç ne diyorsun oğlum, anlamadım.
2 seconds later.
Drop var abi şurada. Dacia ne alaka?
Dacia.
Dacia. Aa dropta buggy var abi.
Kasıyor.
Geliyor hangara geliyor. Hangara doğru geliyor. Enayi buggy'si. Devam edecek abi o.
Sağdan gitti gidelim.
Aynen devam etti.
Vurduk. Yo. Bin bin.
Aa adam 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 şu buggy alıyor, buggy alıyor. Yolun ortasında, yolun ortasında.
Bin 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 sür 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 bin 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 sür.
3 baygın. Ne oldu lan burada? General ekibiymiş. 1 ve 3 atacağım lan. Attım zaten de.
Bence bitti mi bunlar?
Arka sıkıyor.
Arka geldi.
İyi izle config spray okun. İzlemiyor.
Allah razı olsun. Kör olduk, Allah razı olsun. Oğlum M4'ün yerinden oynamıyor lan. M4'e özel config yapmışsın ha.
Arabayı alsanız da, arabayı alın, gidiyoruz.
Bir saniye abi.
M4'e özel config yapmış Arda arkadaşlar.
10 kilo lan bunu beğendi.
5 kilo olan bunu beğendim.
Ambarda görev yapmakla yetinen ben bunu beğenmedim.
Beyler arabaya gidelim.
Tamam.
Konuşma lan sen Berke.
<laughs> Berke.
Özgür abi.
Ya, çocuğa Berke diyor sürekli ya. Sen altımıza.
Sinan abi çok gaza geldim. Araçta adamların üstüne dümdüz sür. Biz de onlar. Ne yapıyoruz?
Yok kanka buradan baygın yapalım oynayalım.
Adamlara bas, adamlara bas. Direkt.
Adamların
Kanka yapma yapma. Adamlar iyi oynuyor.
Bas direkt bas. La bas direkt la.
Adamlar iyi oyuncu.
La bas direkt la. La bas direkt la.
sisleyelim abi, sisleyelim abi, sisleyelim abi.
Hayır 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 gerek yok.
Sinan abi bunlar seni dinlemiyor Sinan abi.
Ya niye dinleyeceksin?
Abi ne olacağını biliyoruz çünkü.
Adam rank kasıyor. Bir baygın.
Bir baygın daha.
İki baygın.
Böyle basılır abi.
Ha, sanki böyle daha mı iyi oldu Sinan abi?
Böyle daha iyi oldu tabii kanka, adam rank kasıyor.
Evet böyle daha iyi oldu.
Eksi yedirmeye gerek var mı şu anda?
Kastı kastı.
Ha buradayım mısın?
Sinan ne yapıyorsun? Aa, araç var mı şurada?
Oy öldü oyun.
Basıyorum.
Ha tepemiz.
Tepemiz.
Arda Langal.
Uf be. 3 headshot attım, nasıl bayılmıyor?
Lan yere yatayım dedim, adam direkt baydı lan.
Kit basıyorum ben.
Şu arabayı çeksenize patlatacaklar Arda.
Hadi aracı patlasın oradaki.
Onların sol tepesine çıkarız bu arada beyler. Aracı ha, çıkalım.
Sinan.
Sinan abi ekmeğinde.
Arda bu arada bu M200 birkaç böyle 50 mermiden sonra falan sapıtıyor. Alana gidelim bence. Alan küçülecek ya abi. Arda alana git Arda.
Alana sür alana.
Ay alan yiyor lan.
Ben de kapanınca gel.
Buggy'yi de patlattım ben orada ya.
Ben bu alanı bir yerden hatırlıyorum ama Arda. Bu araç sürüsünü de.
Bu araya buraya çarpmamın sebebi ben değil bu arada. Araç zıpladı kardeşim.
Aynen aynen.
Sen değil. Sen değil, senin kolun.
Ne kadar komik.
Lan oğlum sabahtan beri hep burada bitiyor alan ya.
Ya onu diyorum ya.
3 maçları burada bitiyor adam. Ben nasıl çarpmadım lan o ağaca?
Helal olsun lan Arda.
Eyvallah lan iyisi.
Eyvallah abi.
Bak bak nasıl geçiyor maçların arasına.
Şimdi adamlar da bizim içimizden geçecek.
Doğru. Ama bu adamlar nerede? Tek soru.
Alan dışındakilere gelecek. Nasıl gelecek ben anlam. Ölür bence onlar ha.
Hiç alana bayılan falan da olmadı. Hayret.
Aynen aynı da.
Arda gitsene o tarafa kanka.
Merhabalar.
3 kişiydi onlar.
Ah! Önümüz önümüz. Burada kayada kayada. Arkadaşı olabilir arka. Aha. İki tane MK yemişti.
MKMS gerek yok headshot atılması.
İnan Rab Havli.
Adam headshot atıyor ya.
Hepiniz bizi bekliyorsunuz burada değil mi? Anladım.
Canım yok. Yeşil evin arkasında var. Darius mantarı olabilir mi?
Bombayı şuraya attı beyler.
Sağ açılır bu. Sağ açılır, sağ kalır. Açık verme.
Abi bekle.
Yılanlar dünyanın en tehlikeli ve zehirli hayvanlardır.
Gitmeyin.
Son bir beyler sağ evde sizde o.
Helal. <laughs> Adamlar üçü de bana bakıyor sen. <laughs> Kafayı yersin. Bak biri şuraya gelmiş yatmış önümde.
Son iki.
Arda kaç kilim var?
15.
Bu son iki kill de al da güzel puan ver.
Motor.
Ya buggy geldi, buradalar buradalar geldi.
Vurdun Arda.
Abi adam lükse bakar mısın? MK'yı serbest deniyor bak.
Sen de İsa.
Hayır hayır vur vur. Vur vur.
Bekle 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 bekle.
<laughs> Adam anladı tava yiyeceğini, kaçıyor.